Sizlerle Orman 99 gece oynuyoruz. Ve bugün yapacağımız iddia iki tane şey. Tamam mı? Hem şunu yapacağız. Hem bunu,
Ya pintici köpekler.
bu, bakın. Buna ulaşmaya çalışacağız. Buna ulaşmaya çalışacağız. Buna ulaşmaya çalışacağız. Bir de bunu. Bir de bu. Yani bu birkaç şeye ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu video bayağı uzun sürecek. Siz de lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ve hadi geçelim videomuza.
Uy uy uy, bastıra bastıra bastıra. Bastıra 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 bastıra.
Evet. Şu adama katılırsak arkadaşlar bayağı olacak.
Bastıra. Bastıra.
İyi olacak. Aynen katıldık. Çıktı ama. Ne olacak? Tek başımıza gideriz. Evet. İlk önce alanı geliştireceğim. Doğru. Medkitle birisini canlandıramam. Ay bandajla. Evet arkadaşlar, onu ikinci elimizde yaparız. Şimdi. Yok, bu adamı canlandırabilirim ölürse. Tamam. Her zaman yanında bir bandaj taşıyacağım. Adam ölürse kurtaracağım. Tamamdır. Bu iyi oldu. Hemen şöyle kazıyorum ağaçları. Hemen. Şimdi. Birinci şunu yükseltmek olduğu için arkadaşlar, ay balık tutmak. Hemen balıkçıya gidiyorum. Buralarda olması lazım. Nerede o balıkçı? Şurada. Hemen gidiyorum. Bu arada herkes aynı yerde olamayabilir bu balıkçı. Siz de farklı yerde olabilir arkadaşlar. O yüzden şöyle hemen balık tutalım. Yanlışlıkla açtım. Şöyle atalım. Şöyle birinci balığımız. Yani ben birazcık balık tutmuştum. Video çok uzun olmasın diye arkadaşlar. Ondan devam etmeye çalışacağız. Aa, olmadı. Evet. 50 40 gibi bir tane balık tutmalıyız. 40 tane balık falan tutmalıyım. Oha. 4. 4'teyiz. 5.
6. Buradan tutmaya bırakacağım. Hemen başka yere gideceğim. Başka bir yer bulup alanın yakınlarında. Orada şey yapacağım. Bizim adam nerede ya? Onu burada bırakmış. Nerede ya bu? Allah Allah. Neyse, gölet arıyorum. Tek isteğim şu anda bir gölet bulmak. O yüzden şu ateşi hemen şey yapıp gölet bulacağım. Bizim adam da buradaymış, şu gölet. Bak, bu gölet olmaz. Şuraya girebiliyor muyum? Tamam. İlk erkeklere girelim. Böyle açalım şurayı. Mızrak çıktı. İlerleyen zamanlarda işimize yarayabilir. Tamam. Diyelim adam zaten lootlamıştır buraları. Önümü girebilmek için şunu açıyorum. Hemen. Girdap, girdap, girdap. Girdap yok galiba ya. Girdap. Oyunda resmen girdap yok. Ne? Dur dur dur. Şunu ben bir kesebilirsem. İyi, öldü. Ya hayır, öleceğim. Kendim öleceğim. Şu silahı alayım. Hiçbir şey yok arkadaşlar burada ya. Boşuna geldim. Aha. Şuraya bir tane açacağım, gideceğim. Hı. 8. 8 tane toplamış olduk. Bay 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 bay. Şu anda 8 tane şeyimiz var. Balığımız. 30 gün hayatta kal. İkisini de yapacağım için arkadaşlar. Bir de medkit de bulmalıyım, bandaj. Hop şöyle gezelim. Dur ya, on neredeydi? Dur şunu keseyim, belki tavşana çıkar.
Acaba tüccarın görevlerini bitirsem ne verir? Ay, görevlerinde ne istiyor çok merak ediyorum. Veya bu bir görev falan mı? Bir şeyler veren. Bilmem. Şimdi test edelim. Bakalım, bütün görevlerini yapmaya çalışacağım. İyi de lootumuz olur. Zaten. Tavşan bulabilirsem. Tavşan ayağı lazım. Şöyle. Kes tavşanları. Aha, tavşan ayağı. Tamam. Gıcıklığına çıkmıyormuş bir de. Ama çıktı işte. Dın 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 dın. Dostum sen bana ne var biliyor musun? Bir tane şey ver. Şunu da al. Bunu ver bana. İyi. Direkt oyunun başından bu ikisi oldu. Şimdi birazcık kasılmamız lazım. Silah falan. Silah lazım. Sadece bir silah lazım. Arkadaşlar. O yüzden hemen şu park. Ha, park değilmiş bu. Neyse. Şuraya çıkıyorum hemen. Şuradan. Şuradan da şöyle çıkalım. Sandığı açalım. Bakalım ne çıkacak. Aa, tam da şansa bak ya. Tam da biz almıştık. Neyse, şuraya da gidelim. Buralarda bir şey yok. Şaka yapıyorum. <laughs> Yemek. Yemek. Ha, sandığı gördüm. Görmesem de biliyordum burada sandık olduğunu. Sandık. O iyi sandık. İyi bir sandık buldum. Açalım. Yeter. Ciddiyim, yeter artık. Mega çuval falan ver ya. Ne oluyor ya? Bir mega çuval falan. Kırmızı olan baltadan, mega çuvaldan, ne bileyim silahtan falan vereydin. Bundan vermeyeydin daha iyiydi.
Yemek topladım mı aga? Ben hiç bulamadım yemek. Şu ateşi de ne yapıyor? Kurtu kaçırıyor. Ver o kurtu, bana lazım. Şimdi tüccarın görevlerini bitirmek. Sen bir şey veriyorlar mı? Çok merak ettiğim için bitireceğim. Ama ondan önce silah ihtiyacım var. O yüzden de hemen arkadaşlar şöyle. Harita büyüdü diyor. Güzel bir şey bulabilirsem. Şunu açmamışım. İnşallah silah çıkar içinden. Lütfen. Lütfen arkadaşlar silah çıksın. Hadi hadi hadi, silah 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 silah. Ya arkadaşlar böyle işe başlarım ya. Gidiyorum ben ya. Arkadaşlar böyle iş olmaz, ben gidiyorum.
Ücretleri izlemeye gideceğim ben.
Tamam. Evet arkadaşlar. Hemen topluyorum. Şunu da topluyorum. Tüfeğimi buldum. Şimdi kurt bulmalıyım. Kurt kurt. Kurt kurt kurt. Kurt lazım bana. Kurt yok mu ya? Ve yemek, kurt ve yemek. Ama alfa bir kurt. Ha. Fener şey gitti. Alını giderim zaten. Şöyle şurayı açalım. Mermi. İyi oldu mermi. Yemek. Başka nereye gidebilirim? Gerçekten gidecek bir yer bulamadım arkadaşlar. La la kuyu var. Çocuğu da kurtaralım. Bu arada şöyle vurup çek bırak yaparsanız yüklenmesine gerek yok. Bak. Bakın şöyle vur. Bak böyle. Gel.
Hop. Hop, bu da tamam. Hemen arkadaşlar. Şunu alıyoruz. Ve şurayı açıyoruz. Açamıyor. Açıyoruz. Şöyle şuraya giriyoruz. Şurayı da açıyoruz. İyi, güzel. Hadi hadi. Oo. Mermi de mermi. Mermi de mermi. Yemek zorundayım. İnşallah ölmem. Ama zorundayım. İkinci çocuğu kurtaracağım da. İşim var. Bütün çocukları kurtaracağım da. Oho. İyi işim var benim. Yeniden yükleniyorum. Çocuk burada. Çocuk bulundu. Şuradan. Şöyle. Gidelim hemen. Altı merminin yetmeyeceğini biliyorum ama yolda bir yer mi gördüm? Hı. Burası. Dur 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 dur. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ölmeden. Ölmeden bitireyim. Neyse, canımın dolmasını bekleyeceğim. Bu şöyle bir şey. Hop. Biraz daha yukarıya çıkarsam. Bu arada yapabilir miyim? Bu taktiği YouTube'da görmüştüm ama gerçek mi yalan mı bilmiyorum diye test edeceğim. Hop. Burada geyik hiçbir şansı yok. Tepedeyken ben. Ha. Şansı yok dedik, geldi ya. Sen beni mi? Ha, çocuğun olduğu yere gelmişim. Hayır hayır, kurbağa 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 var. Oh, <laughs> bu kadar kalbime bakın, canıma bakın. Oo, şuralarda ha, kurt var.
Kurtuldum hepsinden. Oh, o neydi ya? O sırada şey de bana saldırıyormuş. Dur, dur, dur. Şöyle. Şurayı. Şuraya çok gitmeyeceğim. Arkadaşlar yani. Şuraya çıkmaya çalışacağım. Bekle. Şuraya. Hayır, bu bana. Sen. Bekle bekle. Hayır hayır, kurt geliyor kurt. Hayır hayır, kurt geliyor kurt diyeceğim aklımın ucundan bile geçmezdi. <laughs> Ölmeyelim. Yaşayalım. En iyi şeyleri söyleyelim. Ölmeyelim inşallah ya. Bu oyunda olacak en güzel şeylerden biri.
Alabilirsin.
Sizce ne kadar ilerleyebilirim ki arkadaşlar? Yemek. Yemek. Full yemek yiyeceğim. Yemek. Yemek. Bir video gördüm de o videonun gerçek mi yalan mı olduğunu test etmeye gidiyorum. Tabii aynı şey değil ama şu camlardan giderek şuradaki ödülü alıyor. Buraya çıkmam lazım benim. O yüzden şuraya bir çıkabilir miyim? Artık yürüyeceğim ya. Koşmak bayağı. Ama şu anda slow motion gibi hissediyorum. Bakın. Arkadaşlar. Hop. İçeriği görüyorum. Şu ağacın olduğu yerden doğru yere atlarsam. Hayır. Bu gece saldırıya uğrayacağız. Çok iyi. Açlıktan öleceğim. Yemek. Yemek. Yemek yedim.
Kuzey.
PS uyarı verdi.
He. Arkadaşlar hemen
Kuzey uyarı verdi, soğuyacakmış.
arkadaşlar şöyle yemekleri topluyorum. Şöyle hemen. Sonraki gün denerim. Hemen geri gidiyorum. Gidemem. Gidemem ama ya. Dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur. Gitme dostum. Hani yapacağım işlerden biri seni canlandırmak olacak ama işte ölme. Aynen. Kovala tohumları kendine. Aha. Son mermiyi de şuna vurarak harcadım aga. Benim de bu durumda yapabileceğim tek şey bunu kesmek. Ya. Bir şey. Bir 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 du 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 or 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 su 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 su. Bekle ya, ben oraya bir şekilde girmem lazım. Bir şekilde şuraya girmem lazım benim. Buraya. Yani bir şekilde giriliyor ama nasıl girildiğini bilmiyorum. Orada her duruma karşı bunları yiyebilirsiniz. Yani ben öyle yapıyorum. Öyle öleceğim durumlar yaşarsam hemen şuradan bir yemek yiyorum işte, yemek mi yemek. Ama niye şey yapmışlar? Ama mantıklı, gerçek hayat gibi kuralları var oyunun. Zaten normal. Neyse, şuraya girip şunları alırsam ben sayarım bu görevi oldu diye. Yani öyle diyeyim. Görevi ben öyle bir şey yapabilirsem oldu sayarım. Şöyle zıpır diyorum. Bu burada cam varsa daha iyi olur benim için. Bekle, ölme.
Bir şey yok. Ay tamam. Ha, durun, girebiliyor muyum? Ama hayır. Bu şeyde de olmadı arkadaşlar. Evet, yapıldık. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.